Çorum çıpla olayını biliyor musun?
Yok bilmiyorum, anlat abi.
Ona, ona sor da söyle, anlatsın sana.
Ben anlatayım baba.
Ne dedim getirdim dedi, çorum çıplak. Ne çorum çıplağı dedim. Önderin kuşları dedim sapı. Nasıl dedi. Yabani binmiş lan dedi.
Adem abi, Samsun'da izlediğin en iyi kuş nerede izledin? Kimde izledin?
Başlar yirmi beş otuz metre, beş altı yedi dönekli ama öyle tereyağdan kıl çeker gibi güzel oynayan bir kuştu yani.
Yani
Dışarının kültürü bize uymaz kardeş. Samsunlu kardeş dedi, kuş nasıl dedi. Dedim ki abi bizim kültüre göre mi soruyorsun dedim. Dedi ki evet. Dedim ki bok abi tıraş. Ne diyorsun dedi sen ya. Abi bizim kültürümüze göre tıraş. Neyi dedi tıraş? Aç dedim kümesi söyleyeyim sana dedim. Bu kuş dedim içeri dalar. Çorum çıpla olayını biliyor musun?
yok bilmiyorum, anlat abi.
Ona, ona sor da söyle, anlatsın sana. Anlatsın.
Anlat bakayım abi.
Ben anlatayım baba.
Buyur abi, sendeyim.
Saflarından çıkanlar değil mi?
Aynen. Şimdi kuşların altında bir tane bir çift yavru büyüyor. Biri kızıl, biri kızıl sinek. Ama tek kanatlarında sazlı, sazlık var.
Saz, ala ala ala.
Lan dedim kuşlarda da sazlı çıkmaz mıkmaz. Ama hiç kuşlara hiç elime almadım şimdi. En son kuşlar bayağı palazlandı öyle. Elime aldım kuşu. Bir baktım ayaklar kıpkırmızı. Yabani binmiş.
Evet.
Ondan sonra neyse bir gün Adem abi falan oturuyoruz. Adem abi dedim kuşların altından dedim çıplak kuş çıktı.
Evet, ne adam dikkatini bozma.
Ondan sonra ee, kime Adem abi? Çıplak kuş çıktı dedim. Adem abi de dedi ki bana getir, bana lazım dedi. Ondan sonrasını ona sor baba.
Evet. Buyur Adem abi, devamını sen anlat.
Bisikletçi Bülent'in oraya getirdi bu çıplakları. Hemen bir kutuya koydum. Bülent dedim koli bantını versene, ağzını bantladım.
Sen
Bana dedim Çorum'dan dedim bir isim söyle la dedim. Bir isim söyledi bana, yazdım. Gönderen Çorum'dan bilmem kim.
Hayır. Onun bisikleti değil.
İşte altına alıcı Adem Tosun, telefon numarası bu. Kutu, kutuya koydum, gittim Mahmut'un oraya.
Onun bisikleti değil. Sırayla sürüyor. Eymen gel bakayım buraya.
Selamünaleyküm, aleykümselam falan. Mahmut meraklı ya.
Aa bak bıraktı. Sen sür.
Abi dedi ne o? Dedim ki la İbne'den sanki dedim bir Çorum çıplağı istedik dedim.
Beş turda sen sürüyorsun.
Tutmuş bize dedim Çorum çıplağı göndermiş. Ne diyorsun vallahi dedim.
Sekiz turda sen de on tur.
Bakayım dedi. Bak dedim orada şef dedim, açtım.
Tamam mı? He.
Öyle dedi, güzelmiş dedi. Ya yok dedim, ne işim var benim Çorum çıplağıyla.
Eymen on turda
Bana dedi ver. Dedim dört kilo kendir alırsan bana veririm. Tamam dedi ver. Verdim ona. Dedi ki ikisini dedi şimdi alayım, ikisini sonra alayım. Dedim ki al. <laughs> Aldık kendini. Önder'e dedim ki ben böyle böyle yaptım. Hemen dedi ki kendinin yarısını ver. Hadi lan. <laughs>
Ee,
Her şeyde para çıkartmak.
Ee,
tamam abi, benim aklıma gelmez Adem abi.
biz milleti ayıklıyoruz, bu da bizi ayıklıyor dedim.
Kurnaz ya.
Otluyor biri.
Aradan geçti bir iki ay şey. Mahmut dedi ki abi dedi yavrunun biri götlüyor dedi. Hangi yavru la dedim.
Dedi ki böyle getirdin ya. Ne dedim getirdim? Dedi, çorum çıplak. Ne çorum çıplak dedim. Önderin kuşların dedim sapı. Nasıl dedi. Yabani binmiş lan dedi. <laughs> Tabii öbür kendini vermedi. Yedi. <laughs>
Adem abi, Samsun'da izlediğin en iyi kuş nerede izledin? Kimde izledin?
Hadi görüşürüz.
Şimdi en iyi kuş nerede izledim?
Kendi çatısında abi.
Samsun'da. Kaç yıldır Samsun'dasın? Önce onu.
Ben burada doğdum, burada büyüdüm.
He, tamam.
Burada aklımda kalacak kuş mu diyorsun? Aklımda kalan kuşlardan mı bahsedeyim? Yani aklımda kalacak kuş.
Yani a- böyle sende iz bırakmış bir kuş. Kimde izledin? Kimin kapısında?
Ya ben verdim ona bir kuş da onu anlat.
Şimdi e,
<laughs> Kim ver- sen mi verdin?
Ulan her şeyden Onu kuşçu yaptım da. Anlat baba.
anlatacağım, anlatacağım. <laughs> Anlatacağım. Madem girdin anlatacağım. <laughs>
Kaşındın.
Bir tane Cengiz'de a çıkmadır değildir bilmem yavru verir vermez bir tane yavrusunu görmedik. Bir küllü karanfilli erkek vardı.
Cengiz Altun. Evet.
Altında bir küllü karanfilli bir erkek olarak diyorum ben.
Tabii tabii.
He. Ee, daha bir tane yavrusunu görmedik ama.
Kendisi iyiydi ama.
Kendisi iyi bir hayvandı.
Ne, ne, nasıl oynuyordu abi? Biraz da oyundan bahseder misin?
Şimdi oyun e, başlar yirmi beş otuz metre, beş altı yedi dönekli ama öyle tereyağdan kıl çeker gibi güzel oynayan bir kuştu yani.
Yavruluğundaki elinde kupa aldı.
Yavruluğumda da ekelinde de kupa aldı bu kuş.
Evet.
iki üç sezon da ekeliğe uçtu galiba bildiğim kadarıyla, değil mi? A, o işte.
Eymen.
Evet.
O da gördüm. Başkasından bahsediyoruz tabii.
Hı.
Öyle alışacak.
Serkan'da bir altı sefer oynayan bir kuş gördüm.
Hayatı öyle öğrenecek. O kandırmayı öğrenecek.
Küllü benekli.
O kandırılmamayı öğrenecek.
Altı sefer oynuyor.
Altı sefer oynadı o gün.
Öğrenecekler baba. Ne işi var çocukların malı?
Bana oynadı. Serkan dedim, kuş havadaydı ben gittiğim zaman. Abi kuşu dedim ben seyret, seyretmek istiyorum. Tamam dedi, haber veririm. İki gün sonra gittim, satmış. O sattı yani.
<laughs> Serkan Koç'tan bahsediyor.
Seyredemedim. Koçta koçta koçta.
Evet. Evet abi. Peki.
Seyrettim.
Ee,
Başka var mı aklımızda? Veya siz biliyorsunuz mu?
Arap, Arap dişi var.
Arap o ben de eski. Ben kendimdekileri seyretmiyorum. Trabzon'dan, Ozan'dan gelme bir kuştu yani.
hmm.
Ama iyi bir dönem uçtu o kuş.
O uçtu. O, o Arap dişi güzeldi. E şu anda son zamanlarda dersen Karslı Tosun'un bir yavrusunu işte uçurdum. Kestim kanadını. Demin onu anlatıyordum. Güzel bir yavru. Karslı Tosun diye bir arkadaş yani. Ben yeni tanıştım. Sağ olsun gönderdi.
Evet abi. Yani Türkiye geneli o zaman izlediğin diyelim. Şimdi Samsun'dan bunlar var.
Türkiye dışında mı?
Türkiye genel. Sen şimdi gezen adamsın abi.
Şimdi ge- gezen adam dışarının kültürü bize uymaz kardeş.
Yani dışarıya.
Dışarının kültürü bize uymaz. Ben mesela nereye gidersem gideyim, nereye gidersem gideyim, kümes kapalıysa, yani adama da aç diyemiyorsak, yani ben izledim, kuş izledim diyemem.
Evet.
İstanbul'da bir çok methettiler bir kuşa gittik. İsim vermeyeceğim. Ee, Vahit abiyle Bekir de yanımda. Adama rica ettim yani abi dedim kapıyı açar mısın?
Dedi bizde dedi öyle bir şey yok ki. Ben dedim öyle seyretmek istiyorum. Mümkünse dedim. Açayım kardeş. Açtı kuşu. Kuş geldi içeri daldı.
Direkt içeri girdi.
He. Dışarıda o yok. Dışarısı e, özellikle İstanbul diyeyim. Yani kuşa festival gözüyle baktığı için inişte de pek şeyleri yok yani. Vursun bir tane insin taklalı indi diyorlar. Bizim kültürümüze uymuyor yani.
Evet.
Önder'in yine bir donuk dişi, tabii dolaylı yollardan bir donuk dişinin yavrusu kızıl aldım. Onu uçurdum. Kuş beş altı sefer oynuyordu. Düşüyordu. Bir gün bunları çağırdı. Kuş Allah'ına kadar oynadı.
Sahibini oynamış o zaman.
Ha ha sahibini oynadı. Ondan sonra bazı bir oldu. Kuşu geri verdik. Neyse. Bir yavrusunu izledik. Hatta beni şeyler aradı. Serkanlar aradı. Koçlar. Önder senin karşında kim kuş bakıyordu?
Bankacı Erol.
Bankacı Erol. He he. Bankacı Erol'un oradan beni aradılar. Dediler ki senin arkadaşın da süper bir kuş uçuyor. Çok iyi dediler, bir kuş uçuyor. Falan dedim kim dediler ki falancı yerde işte Önder'de. Aradım bunu, dedim ki hangisi uçuyor? Dedi ki kızıl dişinin yavrusu uçuyor. Ondan sonra kuşu festivale attı bu.
Akşam.
Yine ben oradaydım. Kaç sefer yazdırdı o gün ya?
Sefer tam hatırlamıyorum da. Vardı altı yedi. Öyle.
altı yedi sefer oldu, oynadı. Ondan sonra bazı mevzular, tatsızlıklar oldu yani diyeyim sana festivalde. Daha sonra kuş martıya kafa tutmuş. Martı, martı kellesini almış kuşun.
<laughs> Of.
Öyle değil mi?
Atmaca olabilir mi?
Olamaz. Bacağının arasındaydı çünkü. <laughs>
Atmacaydı. <laughs>
Oflu'nun kuşu da öyle olur zaten.
He, martıya kafa tutmuş. Martı kıt kelleyi almış abi.
Evet.
Bu da Atakuma alarma geçirmiş. Kızılım kayıp, kızılım halbuki bacanın arasında kuş.
Peki abi bak kaç senedir e, Samsun'da saydığın kuşlar bir yerin beş parmağını geçmedi.
He. Geçmez kardeşim.
Geçmedi. Peki e, genel olarak kuş anlayışı olarak yani hani kimisi diyor ya e, bir soyun hepsi oynar işte bir
Şu bardak mı benim ya? Kadir Efe.
Oynamaz.
soydan işte hatalı kuş çıkmaz falan filan muhabbetleri var ya.
Ama bak demin Adem abi az bir şey diyeceğim.
Şimdi buyurun.
Evet.
İşi çamur çamur tarafına attın da ben sana anladım. Demin Adem abi ne dedi? Bir takım kuşlar aldık dedi.
Evet.
Konan çıkmadı ama dedi. İşte kısa oynayan, saatini almayan, yani iyi oynamayan da oldu, iyi oynayan da oldu ama konan olmadı dedi. Biz bunun iddiasındayız. Yani ıslah var ya şimdi bazı ya benden bahsetmedin ama olayı toparlayayım yani senin anlatmak ıslah etmeye çalışan arkadaşlar var ya hani konanı çıkarayım işte konmayanla devam edin.
Ben se- ben senden bahsetmedim ki abi. <laughs> Evet. Şu an Türkiye'nin yüzde seksen hatta doksanı evet o derecede yani.
Islah edebiliyorlar mıymış?
Yani o mantıkta şu an değil mi?
Edebiliyorlar mı? Edemezler abi. Hep altından konan çıkacak zaten.
Evet.
Kardeşim dışarıdaki adam o gözle bakmıyor ki. Dışarıdaki adam, hatta İstanbul'dan yine burada bir arkadaşla sohbet ettik. Dedim ona ki İşte sizin kuşlar öyle böyle işte bizim kültürümüze uymuyor falan. Ee, dedi bana ki o zaman hiç unutmam. Sizin festivalinizde ödül ne kadar kardeşim dedi.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Festivalinizde ödül ne kadar kardeşim dedi.
Evet.
Dedim ki biz beş milyar. Birinciye beş milyar veriyoruz. Bizde dedi araba veriyorlar abi dedi. Sen ne konuşuyorsun? Sen dedi beş lira için kaç lira yakarsın?
Hı.
Dedim ki hani yakarım bir lira. Bir kuş alırım yani. Ben abi dedi elli milyar yakarım. Anlayabiliyor musun? Adamların görüş açımız değişik yani. Biz diyoruz ki bir eşimiz dostumuz geldiği zaman kümesimizin kapısı açık olsun. Abiyle gerile gerile oturalım. Kuş on iki on üç sefer on beş yaparsa zaten süper. Harbi kendini de kandırmıyorsan harbi eke kuş. Aha süper kuş. Diyebilelim yani biz bunun peşindeyiz. Adam da diyor ki kardeşim ben parayı alayım da sen ne dersen de. Onların kültüründe de o var. Saygı duymak lazım yani.
Aynen.
Adamlara bir şey diyemezsin ki. Yine İstanbul'da bir arkadaşımızın kuşunu seyrediyoruz festivalde. Duymuş oradan yine bir abi diyeyim. Yaşı benden büyük. Samsunlu kardeş dedi kuş nasıl dedi. Dedim ki abi bizim kültüre göre mi soruyorsun dedim. Dedi ki evet. Dedim ki bok abi tıraş. Ne diyorsun dedi sen ya. Abi bizim kültürümüze göre tıraş. Neyi dedi tıraş? Aç dedim kümesi söyleyeyim sana dedim. Bu kuş dedim içeri dalar. Kuş ama göz, söylüyor da bariz onu görüyoruz yani. Samsunlu olup da görmeyecek adam yok yani.
Ne?
Evet.
Samsun biliyorsun on yaşındaki çocuk bile kuşu bilir yani.
Aynen. Sinyal görme işi yani.
Sinyal tabii sinyali görürüz. Dedi bana ki siz dedi kuştan muştan anlamıyorsunuz kardeşim. Bu kuşu dedi niye bakıyorsunuz? Oynasın da zevk alayım diye değil mi dedi. Evet dedim. Aha dedi oynuyor işte zevk alsana senin ne işin var dedi kümesle. Dedim ki sizin kültürünüze göre sen de haklısın yani ama bizim kültüre uymuyor bu abi yani.
Evet.
Yani işin gerçeği bu.